En son 2020 yılında marka üzerinde değişikliğe giden ve Flight Simulator serisini yeniden başlatan Microsoft, oyunun hayranlarını şaşırtmayı başardı ve beklenmedik şekilde Flight Simulator'ın 2024 versiyonunu duyurdu. Geçtiğimiz hafta tanıtım videosu yayınlanan ve önümüzdeki yıl çıkışını gerçekleştirecek olan Microsoft Flight Simulator 2024, Xbox Game Pass ve Steam platformlarında yer alacak ve tabii ki Xbox Series X ve S için de çıkışını gerçekleştirecek. Microsoft'un son kalesi olarak kabul edilen Flight Simulator'ın yeni tanıtım videosunu ve açıklanan tüm detaylarını gelin birlikte inceleyelim. Öncelikle belirtmekte fayda var, oyunu seven kitlenin bir kısmı bu duyuru için çok mutlu ve heyecanlı olsa da büyük bir kısmı bu duyuruyu gereksiz buldu ve tartışmalara yol açtı. Normalde sürekli güncellemeler çıkartarak oyunun gelişimini devam ettiren Microsoft, bu kez büyük değişikliklere gidildiğini ve yeni oyunun 2020'deki versiyonundan çok daha fazla içeriğe sahip olacağını belirtti. Ayrı bir oyun olarak geliyor olsa da 2020 versiyonundaki taşıtlar, havalimanları ve Marketplace eklentileri Flight Simulator 2024'te de desteklenecek. Satın almış olduklarınız da yeni oyuna aktarılabilecek. Yine Microsoft tarafından yapılan açıklamada 2020 versiyonunun güncellenmeye devam edileceği ve daha önceden oyun için duyurulmuş olan yol haritasının tamamlanacağı belirtildi. Tanıtım videosuna baktığımızda ise yeni oyunun temel olarak kariyer moduna odaklandığını görüyoruz. Şimdilik duyurulan ve ileride güncellemelerle arttırılacağını düşündüğüm kariyerler ise şu şekilde.